Ee, zaten kafamızda böyle bir proje vardı biliyorsunuz. Şu an projeleri tam anlamıyla ee, yani tam anlamıyla yürürlüğe sokmadık. Aslında şu an yürürlükte ama tam anlamıyla açıklama vaktimiz değil şu an. Eee bir sürü olay dönüyor. Bir sürü etrafta konular dönüşüyor olabilir. Millet bir şeylerden bahsediyor olabilir. Bunlara çok fazla dikkat etmeyin. Yani sürpriz bir e, şekilde biz ortaya çıkıyoruz. Zaten kimsenin de beklediği bir şey değildi. Bu arada sen diyor hangi mikrofondan nefes veriyorsan şu an hepsini duyuyoruz ha.
Ee, özür dilerim.
Sen bir, bayağı mikrofonun yanına yattın, böyle nefes alıp veriyordun ha demeyecek.
Abi yok ya, şeylerin etkisi o. Bugünkü olayların etkisi.
Ha, bir dakika kulaklık çıkartıyorum bir saniye. Her neyse e, abi sponsor var mı? Sponsor zaten biz kendimizik. Bizim amacımız sponsorları dışarıdan e, lige sponsorları dışarıdan aktarmaya çalışmak. İşte ekipman sponsoru, ebe sponsoru, bebe sponsoru, bu tarz bir algıyı yaratmak. Bunca zamandır bu takımlar nasıl böyle bir algıyı yaşatmamış bilmiyorum. P U B G Mobile e, boşta olan Kubit çok teşekkür ederim. E, çok sağ olasın. P U B G Mobile boşta olan bir oyun değil. Şu an P U B G Mobile e, çok fazla önde olan bir... Kapım mı çalıyor benim? Şafak duydunuz mu?
Duymadım ben.
Ben duymadım abi.
Bize gelmedi abi.
Kesin sallıyorlar.
Neyse yok galiba. Tamam. Ee, abi senin olduğun bir yerde en iyisi aramaz. En iyi ikinci abi herkes diyor. Bu platform oyunda sen her zaman... Abi o olay değil. Olayımız, bizim amacımız en iyi biz olalım, number one olalım falan değil. Olaya benim aslında bak açık açık konuşacağım. Ben bunu aslında önümüzdeki günlerde konuşacaktım. Ama şimdi sadece ufak bir e, olay vereyim. Bu dakikadan sonra ligde hangi oyuncu, kim, ne yapıyor, ne ediyor, nasıl bir küfürler sallıyorlar etrafa, nasıl hareketler ediyorlar az kaldı. Götlerinden kan alınacak, bunu söyleyeyim size. E-spor oyuncusu dediğin bir oyuncudan beklentin senin şeydir böyle. E, örnek olması gerekir. Çünkü chatte de çoğu kişi e-sporcu olmak isteyen. Mesela Dohu Muhu, ben o zaman video çektiğim zaman çok soru geliyordu. İşte abi Doğa soru sorsana, e-sporcu nasıl olabilir, ne yapabilir, o nasıl yollardan geçti falan filan filan. Buna benzer muhabbetler var. Ee, ama görüyorum ki ligde bu ciddiyetliği alan bir oyuncular, e, hepsi değil, çok da güzel oyuncular, çok da kral oyuncular var ama bazı oyuncular arada çürük elmalar. Bunları da öğrenecek, eşek gibi öğrenecek. Millete laf atmamayı, nasıl e, ortamdan geçeceklerini iyi çizmeleri lazım. Arkalarında onları takip eden bir kitle var ve e-sporcu dediğin örnek bak spor, sporcu. Bak spor yani. E-sporcu da bir spordur abi. Anladın mı? Yani müzik kendi kendine durdu galiba, ne bilmiyorum. Her neyse.
Buna benzer şeyler oluyor. Sponsorluk maksadıyla dediğim gibi dışarıdan bir sürü sponsor aktarmaya çalışan benim kurduğum takımda bu olacak. İnşallah diğer takımlar da gözlerini açar, kendi oyuncular bir şeyler kaptırmaya çalışırlar. Ee, amacım zaten elimden geldiği kadarıyla bir tatlı bir gaming house kurup gerçekten ciddi anlamda gaming house denilecek bir gaming e, house kurup onun içine e, düzgün bir şekilde çocukları sistemli bir şekilde yerleştirip işte koltuğundan tut ebesine kadar sponsor olmasa bile bir yer ben kendi cebimden direkt pat diye girip girişeceğim bu işe. Amacım çünkü gerçekten oyuncuların önün oyuncuların önünü açıp güzel bir şeyler yapmak. Takımı yakından da tanıyacağınız bir ortam e, yapacağım size. Nasıl ya takımı yakından da tanıyacağınız bir... Gene mikrofon sesi Gio'nun değişik geliyor. Oğlum senin Gio mikrofonu değişiyor ha.
Ee, ayarlıyorum abi.
Her neyse. Bunun içinde e, benim amacım takımı açalım, işte biz önde konuşalım, biz önde edelim falan değil. Benim amacım zaten sizlerin de yakından tanıyacağınız ve sadece ben bu adamları sevin, bu adamların fanı olun dediğim için değil ki böyle bir şey demeyeceğim zaten. Kim neyi tutuyorsa benden önce onları tutmaya devam etsin. Kimi yakın görüyorsanız kendisi bunu yapmaya devam edin. İlla S iki G, S iki G, S iki G, S iki G olmak zorunda değilsiniz. Ben zaten kendi videomda bile size söylüyorum. Benimle bile bir hata görürseniz beni sorgulayın. Bana gelip deyin ki abi bu nedir, abi bu nedir, bu nedir? Böyle yapmasan daha iyi olur falan diye bana bunu söyleyin. Her zaman bir aklınız, her zaman bir mantığınız çalışsın yani bu konularda. Direkt böyle gözü kör bir şekilde girmeyin bu olaylara. Ee, sosyal medyalarından tut. Söz verdiğim gibi bunu iki hafta öncesinde de ben yayında söylemiştim. Söz verdiğim gibi sosyal medyalarından tut, YouTube'da da yakından takip edebileceğiniz sosyal medyaları, Instagram'ından, ebelerinden, nikahından ya TikTok'ta bile adamların yönetimini e, yapabileceğim bir olay yapacağım. Ve bu adamlar e, gün gelip bu işiden sıkılıp bıraktıkları zaman, belli bir yerden çıktıkları zaman kendi hayatlarını idame ettirebilecekleri bir olay olacak. Ee, öyle bir olay e, düşüncesi içindeyim ben. Önemli olarak ilk başta önem verdiğim şey oyuncuları hype'layıp önden önden e, boostlamak. Arka planda ben durmak istiyorum. Önde oyuncuların adı geçsin istiyorum. Oyuncular kendi taraftarını kendileri yapsın istiyorum. Anladınız mı? Yakından tanıyabilmeniz için de şöyle bir şey yapacağım. Ee, oyuncuları tam anlamıyla hallettikten sonra teker teker yayında, her bir yayında birisini konuk alıp teker teker öyle açıklayacağım oyuncuları. Aynı şekilde Instagram sayfaları falan da kurulacak kulübün. Ee, Instagram sayfası kurulduktan sonra her gün oradan da paylaşılacak gitgide. Ya da maçları ya da yaptıkları antrenmanları ya da ona benzer şeyleri hepsini o sayfadan öğrenebileceksiniz. Ya da çocukların kişisel profillerini öğrenebileceksiniz böyle şeyleri. Her birini e, teker teker yayınıma konuk alıp e, yakından tanıyabileceğiniz soru cevaplı hem beraber oyun oynayacağımız Duo Squad'lı bir olay e, yapacağım.
En sonunda dört kişiyi de yaptıktan sonra dört kişiyle beraber ilgili bir e, bu adamlarla ilgili bir organizasyon daha yapmayı düşünüyorum açıkçası. Böyle bir plan proje var. Daha önce e, dediğim gibi bu da benzer bir olay daha yapılmadı. Benim amacım P R'ın en e, O P bir olayını yapmak ki bütün yer gök her yer S iki G'yi duysun. Tekrar söylüyorum işte Duvozlu, Muvozlu, Cartlı, Curtlu bunlar biz zaten bu, bunları ben görüyorum. Chatlerde, metlerde bunlar yazılıyor ama biz zaten bunları sadece muhabbet olsun diye söyledik. Ha istesem Duvoz'u da oynatırım. Umur, gram da umurumda bile olmaz yani ama e, ciddi anlamda biz bir oluşum içerisine girmeyi düşünüyoruz. Bunu söyleyeyim. Kişiler hakkında bir spoiler veremem. Şu anlık veremem. Gerçekten veremem. Ee, ama e, şöyle söyleyeyim. Yakın bir tarihte oyundaki Türklerin, bak ben bunu hep söylüyorum yani. Oyundaki bizim Türklerin beş kişiden üçü S iki G olacak ve o kadar bu, bu takım sevilecek. Ben bu kadar söylüyorum. Daha önceki takımlar kendilerini sevdirmişti, ettirmişti ama e, çok daha O P e, motive olarak, moral olarak ve hype'lı bir şekilde gireceğiz e, işin içine. Sıkıntı yok. S iki G için bir YouTube kanalı da açılacak. S iki G'nin yaptıkları takım oyunları, scrimler, ebeler, nikahlar, turnuva falan her bir şey. Sesli, mesli kafamda üç dört tane daha proje var. Oyuncuları daha da yakından tanıyabileceğiniz ortamlar sunacağım ben sizlere. Yeri geldiği zaman da bu insanları yayınlarda falan da görebileceksiniz zaten. Kendi açtıkları yayınlarda vesaire vesaire, anladınız mı? Kesinleşen kişiler var ee, ama söyleyemiyorum yani şu an. Yedek adam e, her takımda olması gerektiği gibi bizde de olması gerekiyor.
Yani
Onun da hakkında bir şeyler var. Onları da zaten görecek. üç dört Kaizen aynen. Şimdi şöyle de bir olay var. Bizim aslında bu olaya bu kadar kafa atmak istememizin nedeni e, nasıl diyeyim size? Mesela bu, bu tarz canlı yayınları biliyorsunuz. YouTube'dan P U B G Mobile Türkiye'yi takip ediyorsunuzdur ve fark ettiyseniz e, bu turnuvalar çok fazla izlenmiyor. üç bin, beş bin falan izleniyor. E-Spor T V'de chatte yazdı. E, olayım şu şekilde olacak. Ben orayı boostlamaya gidiyorum açıkçası. E, gerçekten özür dilerim. E, şunu da söyleyeyim. O turnuvalar birden on on beş bine çıktıktan sonra diğer kulüpler inşallah durup da e, kendi takımlarına daha fazla önem vermek e, gerektiğini anlarlar diye düşünüyorum. Daha fazla kendi takımların üzerine düşerler. E, büyük ihtimalle de bütün e, hareketlerin, bütün yapılacak organizasyon ve projelerin benim takımla ilgili diğer takımlara sırasıyla hepsini yapacağını düşünüyorumdur. Bunu nereden biliyorum derseniz P U B G Mobile e, YouTube kanalında da aynı şekilde böyle oldu. Barışcan kanalında da ben aynı şekilde bunu yaptım. Hep bir şey yaptıktan sonra e, yanımdaki arkadaşlarım bu, buna destek çıkıp onlar da kendi kanallarına kendi şeyleri, benzer şeyleri yapmaya çalıştılar. Ben böyle bir şey olması taraftarıyım. Böyle bir şey olması beni de mutlu eder, sevindirir de. En azından e, bu oyuncular gerçekten bir e-sporcu olduklarını, bir e-spor oyuncuları olduklarını, bir kulüp ve bir ciddiyet açısından e, çalışabildikleri görürler.
Oyundaki ismimi S iki G Barış diye falan yapma yok mu? O muhabbetler olacak yakında. Ee, her şey değişecek yani, öyle söyleyeyim size. Ee, takımdakilerin çoğunu tanıyorsunuz. Çoğunu tanıyorsunuz. Hepsini hemen hemen tanıyorsunuz. Yani ilgileri, yakından ilgilenen çok daha iyi tanıyordur. Ekibe çaycı olarak e, Sasuke geliyor. Çay, çaycı.
Aynen, çaycımız var.
Anladınız mı? O nereden çıktı ya? Nereden bu çıktı ki? Anlatabildim mi? Ee, Gaming House projesi de İstanbul'da olacak yüksek ihtimalle ve e, bununla olmayacak. Sadece bununla bu iş ilerlemeyecek. Doh geri geldiğinde bu evi ziyaret edip bu evdeki arkadaşları boostlamak için, morallerini, mentallerini yükseltmek için onlar da boostlayacak. Onun yanı sırasında Şafak bir gün çıkıp gidecek. Örnek veriyorum, ben bir gün çıkıp gideceğim. Kendi e-spor takımı bastım tarzında. Ee, başlarına bir koç. Yani tam anlamıyla sistematik bir şekilde ilerleyecekler. Çoğu yerde göreceksiniz bu e, arkadaşları, öyle söyleyeyim.
Efektçimiz var Blood.
Katlo'da ben varmışım bir mutlu oldum. Blood Rapper var, kafamızda birkaç plan proje var. Yani e, lig aşamasına geldikten sonra öyle bir sürpriz isim. Bak öyle bir sürpriz isim var ki koç olacak kişi öyle bir sürpriz. Sadece olan bir koçumuzun yanına destek olarak gelecek bu arada. Zaten bir koçu olacak takımın. Sadece takımı ekstra motive edilsin diye bir koç daha gelecek. Yani sadece birkaç tecrübesi paylaşılsın diye. Eğer...
Ben mental koçum abi, değil mi?
Ya siktir git. Abi, Emir Berter koç. Ee, takımda öyle bir şok isim gelecek ki böyle millet diyecek ki Barış artık bu çıtayı arşa mı çıkardı derler. Bilmiyorum bu arşa çıtayı mı çıkardı, çay arşa mı çıkardı ya. Bu seviyeyi maksimum levele çekeceğim. Bak o kadar bir insanın sempatisi e, oluşacak. Bu P U B G Mobile Türkiye'nin e-spor tarafına. Amacım bütün takımları boostlamak. Anladın? Yani
Amaç tüm olayı buslamak. P U B G Mobile işini.
aynen öyle. Aynen öyle. Ee, amacımız bu olaya birazcık daha sempati, bu olayı biraz daha boostlamak ve tekrar diyorum, takım şu an takım sahipleri, makım sahipleri ya da ona benzer bazı arkadaşlar takip edebilir, yayınları kontrol edebilir, ne bileyim ağzıma çıkacak bazı cümlelere bakabilirler. Bazı, hepsinden bahsetmiyorum. Ama gerçekten e, ben kötü bir şey yapmaya gelmiyorum. İyi bir şey yapmaya geliyorum. Ciddi anlamda bu konuda herkes e, benimle hemfikir olacaktır. E, gücümü kullanmam gereken bir yer olduğunda da çekinmeden de kullanacağım yani, emin olun. Çünkü ilk deneyimimin e, birisi elimde patlatmasını istemem.
Benim elimdeki bir şeyi patlatacağımı başkasının elindekini patlatırım. Böyle kafaya sahibimdir e, bugün de. Ama güzel olaylar olacak. Gerçekten güzel olay. Ben çok hype'ım. Çok böyle şeyim yani. Çok motiveyim bu o, takım olayına. Çok da desteklemek isteyen insan var. Çok da maddi konuda da çok desteklemek isteyen var. Manevi konuda da çok desteklemek isteyen var. Bu maddi konuda desteklemek isteyen insanlar böyle on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin falan çok daha fazlası var ya. Bak ciddi anlamda çok fazlası var ama benim amacım tamamıyla her şeyi usulüne göre yapmak. Ben bu olaya giderken bir kara amacı güderek gitmeyeceğim ya da işte otuz bin atıyorum, elli bin alayım, yüz bin atıyorum, üç yüz bin alayım falan bu mantıkla gitmeyeceğim. Zaten ee, YouTube'da da yaptığımız gibi kaliteye önem verdikçe, başarıya önem verdikçe o para öyle ya da böyle akar. Varsa takım oyuncularına aksın, varsa takım oyuncuların hayatı gitgide ileride kurtulsun, güzel bir hayat kursunlar. Yani ben gayet mutlu olurum, gayet de beni sevindirir. Zaten bizim ekipte yeni yeni gelenler hep bu şekilde yani. Anne hoş geldin.
Barış abi yayına bir baksana ama yayına vermeden.
Yayına vermeden yayına baksana, şuradan izlesem bakabilirim. Açılmadı. Açılmıyor. Açıldı. Oy, oy ne o?
Ee, burası hazır. Hazır. İstanbul'daki sana bahsettiğim yer var ya işte.
Yok oğlum, öyle bir gaming house neymiş bu gaming house?
Benim sana dediğim.
Oha, burayı versin ben gider kalırım burada.
Ya is- Tamam gel.
Diyor yok mu senin de takımda, ne yapalım seni de? Takımın şeyi ol sen de. Ee, aşçısı ol.
Abi ben gitmem ya.
Aşçısı ol ama yemeği sen yapma.
Aşçısı olabilirim.
<laughs> Bu seti.
Abi ben yaparsam zaten takım kalmaz. Hani haberin olsun.
Sen niye gitmezsin ya? Bu, bu ev bu ev nerede?
Onları konuşuruz abi ya. İstanbul.
Abi, biz bu evi niye bulamadık zaman?
Biz biz bu evi niye bulamadık zamanında? Böyle bir ev mi varmış abi? Ev, ev fena. Evi gösteremem arkadaşlar. İçeri alınırız. Öyle bir takım, öyle bir ev yok. Öyle bir ev yok bana göster. Biz ev aradık, öyle bir ev bulamamıştık.
Harbi mi?
Aynen, biz aradıydık zamanında. Ee, G O G zaten şey ya, o maddi manevi her konuda destekçimiz zaten. Ee, ama tatlı bir olay olacak, emin olun. Ben sadece şey e, olayın çıkmasını istemiyorum. Halen daha mesela ben maçları izlerken chatte yazıyor kaos olsa içinden geçerdi. Lan ne alakası var oğlum ya? Ya da ne bileyim işte şu takım olsa. Ulan o takım emülatör takımı. Adamlar daha farkında değil mobil bir turnuva olduğunu, anladın mı? Daha bunun farkında değiller. Mobil bir turnuva arkadaşlar. Emülatörle mobil arasında çok büyük fark var. Ben mobil oynayan insanlara gerçekten saygı duyuyorum. Ben oynayamam yani. İmkansız yapamam ben bu davayı. Emir de yapamaz, Şafak da yapamaz yani bizden kimse bu işi. Biz emülatör oyuncusuyuz. P C oyunları üzerinde daha fazla fokus olan insanlarız yani biz. Millet daha bunu anlamayan, daha bunları beyinleri idrak etmeyen izleyiciler ve e, aptal holiganlar var. Holigan değil yani, partizan mı derler buna? Yani böyle gözü kara yani, hiçbir şey anlamaz yani, anladınız mı? Ne o ne dersen de odur yani. Başta oysa odur, o kalacak yani onun için. Böyle diyeyim. Ee, Var yani. Güzel bir olaycığımız var. Gerekirse zamanı geldiğinde işte bazı oyuncuları, izleyicilerimizi o evde ağırlama planımız var. İşte gitsin takımla bir gün geçirsin. E, sporcu olmak isteyen, böyle dikkati yani böyle bir olay olan çok güzel e, bir şeyler yapacak. S iki G sadece asıl takım olarak olmayacak. S iki G'yi biz bir, böyle bir değişik bir akademi yapma kafasındayız. Yani böyle altında da bir takım ne, ne nasıl yapılır, neler olması lazım, nasıl bir gidiş olacak. Ee, ama P U B G Mobile Türkiye'yi bitirdikten sonra başka bir oyuna geleceğim. O bir gerçek ama P U B G Mobile Türkiye benim bayağı bir vaktimi alacak. Ee, o zamana kadar bu işte tam full fokusum. Ondan sonra zaten takımını istiyorum kendi ayağında üzerinde yürüsün. Ve ben sadece arkada e, keyfimle kahvemi içeyim. Bak be, çocuklar uğraşıyor, başarıyor. Ve şunu da söyleyeyim yani. Atıyorum takımı kurduk ve takım yani kendileri dörtlü ilk defa bir arada oynayacak bir dörtlü olacak. Ama hepsini uyumlu bir şekilde seçmeye çalıştık. Yani hepsi hemen hemen uyumlu olsun. Kimse kimseyle sıkıntı çıkarmasın. Daha çok karakter ve kişiliğe önem vermeye çalıştık takımı kurarken. E, hepsi de yetenekli oyuncular. Gerçekten yetenekli oyuncular. Ama şey değil mesela. E, abi birinci olmadılar mı? İkinci mi oldular? Beşinci mi oldular? Yani sonuç olarak başarıya odaklılar ve başarmak için uğraşacaklarını bildiğimden dolayı hiçbir şekilde benim için bir dert olmayacak. Yani ilk step by step, yani öyle anladın, bir adım attık tak. Bir şey ama denedik ama uğraştık ama daha beter deneyecek. Eksiklerimi toparlayacak, bu şekilde ilerleyecek. Yani ben takıma bunu düşündürtmeye çalışıyorum. Benim kafam hiçbir şekilde e, zaten kaliteli bir kadro olduğu için ve kaliteli de iletişim olacakları için arasında hiçbir şekilde sonuncusu falan ya da ona benzer bir şey olmayacaktır. Sadece oldu, bad luck oldu, bir şey oldu lan, bir tane boktan bir vakit geçti. Bütün redler biz oynadı, alanlar biz oynadı, hep bizim üzerimize çekildi. Hep ters köşe olduk, hep ters köşe olduk. İlk ona bile giremedik. Mesela örnek veriyorum, gene benim umurumda olmaz. Ben e, daha iyi olması için takımla beraber uğraşma taraftarıyım. O konuda da e, söyleyeyim size.
Abi bu da Ankara.
Ankara.
Gio.